Hiranur, Hiranur.
Ha.
Çok beklediğin kargon geldi.
Bu ne?
Paten ayakkabı. Hiranur. Acaba nasıl bir ayakkabı merak ediyorum.
Açılmıyor.
Ben açayım mı?
Aç.
Hemen açıp geliyorum. Aferin kız, açtın ha ben açmadan. Arkadaşlar Hiranur bunu çok bekledi ve sonunda paten ayakkabısı geldi. <laughs> Nasılmış merak. Ay, kutu açılımı yapıyoruz. Orada da bir şey var. Tamam, şimdi onları sonra bakarız. Sen ayakkabıyı aç. <gasps> Çok güzel. Morlu morlu.
otuz yedi numara.
Pembeli pembeli.
Anne bak, bunun bağcığı yok.
Hiranur. Ha. Ne güzel işte, sen zaten bağcık bağlayamıyorsun.
Şeyi yok. Bak burayı sıkıyorsun. Ondan sonra ayakkabıyı o da sıkıyor. Kendi kendini sıkıyor. Öyle. <laughs>
Altına bir bakayım. Altına. Ha, tekerlerini takacağız oraya şimdi.
Tekerleri var.
Öbürüne de bakalım.
Bir de burada. Ya bunun ışığı nerede?
Aa, hayır, orada bağcık mı? Ha, bağcıkmış.
Hayır, bu bağcık değil.
Ne? Ne?
Işık, ışığının şeyi işte. Neydi?
Two hours later.
Kablosu, şarj kablosu. Işığı yakayım mı?
He, doğru. Işıkları da var ayakkabının. Yanıyor. Nasıl yanıyor? Yak bakalım.
Dışı.
Belli olacak. <gasps> Oy arkadaşlar, çok güzel değil mi ya? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Ben çok beğendim.
Tek renk oluyor.
Hiranur, bir de bunu akşam giymen gerekiyor.
Evet.
Şimdi tekerlerini bir takalım. Hadi nasıl takılıyormuş?
Çok güzel.
Kapat şimdi onu sen.
Nasıl kapanıyor?
Ne bileyim. <laughs> Nasıl açtıysan kapatma düğmesi yok mu?
He, az önce kapandı, geri açtım.
He.
Anne.
Ay Hiranur renkten renge giriyor bu.
<laughs>
Harikaymış ya.
Şu an ben de açtırıyorum ama bak böyle var. Böyle.
Çok güzel. Evet, şu tekerlerini aç bakalım.
Heh.
Heh, kapandı. Ver o kutuyu bana.
Al.
Şuraya koyalım. Kablosunu koy içine koy. Kaybolmasın. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekerlerine bakalım nasılmış.
Böyle bir şey var. Bunu hala anlamadım.
Evet, onları biraz çözmemiz gerekiyor.
Bunu bilmiyorum. Bunu biliyorum işte. Teker, tekerini takıyoruz.
Hı.
Buraya takıyoruz çıkartmak için.
He.
Böyle.
Tamam.
Çok güzel anlattım.
Tekeri var mı?
Var. Evet bak burada.
Tamam, çıkar tekerlerini.
Dört tane.
Dört tane tekerimiz var. İstersen masaya geçelim, masada bakalım.
Bence de.
Hadi gel. Evet Hiranurcuğum, anlat bakalım.
Şimdi bunlar ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Yani böyle tekerlerini takmadığın zaman normal giymek için bunu buraya takıyorsun. Takayım mı?
Tak.
Böyle.
Evet arkadaşlar.
De şu an takamadım da.
Tamam, neyse öyle takılıyor sonuçta.
Böyle takılıyor işte.
İçine taş maş bir şey girmesin diye, değil mi?
Evet. Yes. Sonra bununla da çıkarıyoruz böyle.
Çok güzel ya. Bayıldım ben bu ayakkabılara. Bunları dışarıda denememiz gerekiyor.
Bakın. Böyle. İlk başta böyle takıyorsunuz. Normal yürümek için. Sonra onu çıkarmak için bunu kullanıyorsunuz böyle.
Tamam, söyledin, oraları geç şimdi.
Yemek şekli.
Sen şimdi tak.
Bunları takalım.
Bakalım arkadaşlar, patenlerimizin tekerlerini takıyoruz. Gücün yetmiyor mu?
Heh.
Aferin kız. Bunu da başardın. Zeynep nerede Zeynep? Zeynep.
Aa, şunu yaptım yanlışlıkla.
Gel bak, Hiranur'un paten ayakkabısı geldi. Çok güzel. Heh, şimdi e, bu ikisini de tak, ondan sonra giy yürü bakalım nasıl olacak. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ayakkabılarımız hazır. O zaman Hiranur giysin bakalım.
Aa, bir dakika. Şunu tam oturtmamışım.
Ne oldu? Ha, oturttur, ondan sonra giyiyoruz.
Böyle çıt sesi gelecek.
Çıt diye geldi.
Çıt. Şimdi giydim ama bir şey kaldı.
Ne kaldı?
Sıkmam lazım.
Sıklaştırıyoruz.
Yeter bu kadar. Bunu da yapalım.
Şimdi ayağında sıkılaştı değil mi ayakkabı?
Evet.
Hadi bakalım.
Benim biri tutması lazım.
<laughs> Gel. Kız Zeynep gel yardım et. Hiranur ilk defa biniyor.
Çık.
Gerçi düz patenlere biniyorsun, bu daha kolay olur. Ne oldu? Halıda gitmiyor mu?
Kolay değilmiş bu arada.
Değil miymiş?
Kolay değilmiş.
O zaman biraz çalış, öyle gelelim.
Bence de.
Ay
Hiranur hemen alıştı. Bak bak bak, ışıkları da yana yana geliyor. Aferin benim kızıma.
hiç beğenmedim ayakkabını. Çok kötü olmuş.
Az önce ne oldu anne biliyor musun?
Ne oldu?
Ben bu ayakkabıyı ablam denerken gördüm.
<laughs> O yüzden beğenmemiştir olmadığı için.
Kimi gördün ya?
Seni görmüş.
Benim haberim yok.
Bak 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 ne güzel ışıklı ışıklı yanıyor. Beğenmedin mi?
Beğenmedim. Çok kötü.
Aynen.
Yo, ben çok beğendim.
Az önce giyiyordu.
Giymiyordum ya. Bu kız yanlış hatırlıyor. Kabus falan.
Şey uymadı.
Aynen.
Neydi e, numarası? Aferin benim kızıma. Gel hadi gel.
Paten de benim yani ona bakılırsa.
E bu senin mi?
Paten Zeynep'in de. Paten Zeynep'in de ama senin de vardı patenin.
Evet.
O da benim yalnız. O da benim eski patenim. Hatırlatırım.
Ne yapalım canım, ablalardan kalanları giyiyor.
Anne aynaya bak.
Heh.
Anne aynaya bak. Aynaya.
Ay gözükmüyor buradan. Hem güzel oluyor. Haydi ki cam o. Yürü hadi.
İşte aynı şey.
Ne yapalım, ablaların eskileriyle büyükler. Aa, yok, ablaların eskileriyle küçükler büyür. Ha.
Hayır, benim daha eskimeden kıyafetlerimi giyiyor.
Eskimeden baksana daha yepyeni zaten, kaç kere bindin, aldın duruyor.
Kıyafetlerimi de giyiyor. Kıyafetlerimi de. Eskimedi daha. Ben giyiyorum.
Ablasının pijamasını giyiyor. <laughs> Ne yapalım, oluyor değil mi kızım?
Bir de e, şeylerini, tekerleklerini çıkarıp deneyelim mi?
Yürümek için mi? Olur. Bir de tekersizlik yürü bakalım. Tekersizlik yürü bakalım. Ay konuşmayı unuttum gene.
Fark ettim.
Hiranur. Çıkar bakalım hadi. Işıkları yana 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 yana. Karanlıkta çok güzel olur ama.
Evet.
Şimdi Hiranur tekerlerini çıkarıyor. Normal ayakkabı olarak giyecek. Artık bu ayakkabı sana küçük gelene kadar giyersin.
Evet. Hep bunu giyeceğim.
Hep de onu giyme, canı kirlenmesin değil mi Zeynep? Başka bir ayakkabı da giy. Bu ne yapıyor bu? Bu Cookie ne yapıyor Cookie?
Bırakmıyor, bırakmıyor. Akşama kadar top, top değil bu ne? Oyuncak getirip getirip duruyor.
Evet, bir de vermeyince kızıyor. Şey.
Evet, atınca da atınca kızmıyor.
Atmayınca kızıyor.
Evet, doğru.
Yapıyor böyle bir diye. <laughs> Kızıyor sana getir diye. Bak bak. Bak bak aldı götürüyor. At tableti, at oğluşuma.
Ver. Vermiyor.
Öyle de oyun istiyor. Böyle biraz da boğuşmak istiyor, anlıyor musun?
Evet, hoşuna gidiyor.
<laughs> Hoşuna gidiyor. Değil mi bebeğim benim? Bak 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 bak. Çok tatlı bu arkadaşlar ya. Benim oğluşumu sevenler yoruma yazsınlar. Cookie'yi kimler seviyor?
Cookie sevmeyen mi var ya?
Cookie'yi her gören seviyor. Geçenlerde bir A V M'de bir tane küçük kız Cookie Cookie diye sevdi bunu.
Hayır, nereden biliyorsa bizi bence tanıyor.
<laughs> Demek ki takipçimiz utandı bize söyleme ama Cookie Cookie diye gezdi yani. <laughs> Çok tatlıydı. Değil mi Hiranur?
Hı hı.
Bizi tanıyorlar da gelmeye utanıyor arkadaşlarımız. Gelebilirsiniz yanımıza arkadaşlar, utanmayın.
Bir ben de sizden oturuyorum vallahi, yemin ederim utanıyorum.
Zaten Zeynep de sizden utanıyor. <laughs>
Anksiyetem tutuyor. <laughs>
Tekerleklerini çıkardık. Şimdi bunları takacağız.
Evet, şimdi öbürlerini takıyor. Böylelikle de hem patenli hem normal giyebiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Rahat yani.
Cookie.
Ablanız kıskanabilir.
Abla.
Ay şimdi akşama kadar konuşur.
<laughs> İşi gücü ne işte, senle uğraşıyor da. Değil mi Hiranur? İyi hadi tamam, sen onu tak, ondan sonra yürürken de çekeyim biraz.
Tamam.
Şimdi normal yürüyüşüne geçti Hiranur. Değil mi aşko?
Evet.
Böyle nasıl? Rahat mı? Hafif mi? Ağır mı?
Yani normal. Normalden biraz daha ağır çünkü kalın tabak. Şey, tabak.
He.
Tabak.
Kalın tabanlı.
Falan falan.
Evet.
Evet, normal ayakkabıdan biraz ağır ama.
Şimdi bence takımların renklerini yapalım.
Ha, hadi bakalım. Birini sarı birini kırmızı yap. Sonra birini sarı birini mavi yapabilirsin.
He, ben de diyorum orada da değişiyor.
Ha, bak çok güzel oldu. Sarı kırmızı. Zeynep ne güzel oldu bak.
Sarıyı biraz yeşil gibi duruyor. Ben mi yanlış görüyorum?
Biraz evet ama sarı sonuçta.
Ha.
Yeşil gibi sanki.
Sarı değil mi? Başka renk var mı?
Yok.
Tam bu sarıydı bak geçtin.
Ya bu yeşil.
Bu mavi bak bu sarı gibi.
Ana renk gitti. <laughs>
<laughs> Tamam o sarı, bak bir önceki sarıydı ya geçtin ha.
Aa, aa sarıya geçtim.
Neyse. Şey yap. Fenerbahçe yap bir de.
Tamam bu mavi zaten.
Ha. Orayı sarı yap o zaman.
Heh.
Bakayım. Evet arkadaşlar sarı mavi oldu. Çok güzel oldu ya değil mi?
Evet.
Beğendin mi Zeyno?
Hiç beğenmedim.
Başka bakın.
İstersen sana da alabilirim.
Yok sağ ol, istemiyorum.
Ay tamam teşekkür ederim.
Böyle.
<laughs>
Bak böyle. Anne bak böyle tek renk var.
Evet şöyle biraz karanlıkta daha iyi belli oluyor da.
Sonra böyle var.
Bir yere indirsene, yerde daha iyi belli oluyor renkleri. Heh.
Böyle yanıp yanıp sönen var.
Evet.
Ondan sonra yine böyle var. Böyle.
E, bayağı da rengi var yani. Değil mi? Çok güzel. Hiranur tamam aşko, iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Ayakkabını çok beğendim. İyi ki almışız diyorum.
Ben de ben. Ben de.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.